Merhaba arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz.
Sağdan bir tanesi orada bir tane kafe vardı.
Bugün Yıldız Parkı'na gidiyoruz.
Ben göre One Direction.
Evet arkadaşlar, şimdi tramvaya bindik. Ve aslında Eminönü'ne bindik. Kabataş'a gitmemiz lazımdı. Eminönü'nde inip tekrar aktarma yapacağız.
Fotoğraf çekiliyor.
Evet arkadaşlar, Eminönü durağındayız. Ve buradan bineceğiz tramvaya.
Ben bir şey söyleyeceğim. En çok beni göstermen lazım. Çünkü ben Bloom'um.
Bloom her yerde Bloom arkadaşlar.
Ben yedim zaten. Tadına bakın diye veriyorum.
Brownie almış Neva. Kantine ona bakıyorum.
Tadı bence çok güzel bu arada.
Güzel. Bizim aldığımız kurabiyeler daha güzel. Onlardan da alıyorum.
Hayır bu...
Bas, ne yapıyorsun?
Tamam hadi.
Evet. Tramvaya bindik. Şöyle bizi göster.
Tamam.
Camı göster. Yeter. Bindik arkadaşlar.
Olmuyor. Böyle
Peki şu kız. Ay nerede o kız? Heh, bu kız neyi çalıyor arkadaşlar? Bu da benim esprim. Şöyle gidiyoruz.
Yemek orada bir Migros varmış. Böyle
Migros'tan da yanımıza bir şeyler alacağız. Aslında bugünkü amacımız bizim kitap okuma günü yapmaktı. Ve benim kitabım olmadığı için Neva iki tane kitap getirmiş. Aslında bana getirmemiş ama ben tabletimi getirmiştim. Çünkü Beyza Alkoç'un internet sitesinden okuyacaktım ben, o yüzden. Arkadaşlar şimdi otobüsten indik zaten.
Şey Semiha gene kardeşine lavabo almadı.
Semiha lavabo <laughs> kardeşine lavabo almadı. Demin lavabo gördük.
Tam almadı.
Semiha
Kardeşi Labubu mu?
Parasını sana ben alacağım 600.
kardeşine lavabo almadı.
Senin kardeşin Labubu mu?
Hayır, Semiha'nın ikiz kardeşleri var.
Sen Ela'yı alsana. Senin erkek kardeşin çok çirkin.
Erkek kardeşini al o zaman.
Ben güzel bir şey olsa kardeşim kıyamam zaten.
Erkek versiyonunu al. Migros'a geldik.
Hangisi boykot olmuyor, bir tane şey markası vardı.
Cola Zero alalım.
Heh.
Evet, buradayız ve Hümeyra sağlıklı Nesquik arıyor.
Normal fiyatı. 50 liraya 20. Tamam.
Alacak mısın şimdi?
Alacağım. Bunları seni aldım.
Bundan alalım mı? Vallahi hardallı.
Ya boş ver. Vallahi hardallı ne?
Çekirdek mi yok? Bir dakika, çekirdek yok galiba dedim ama.
Benim o
Şu şeyden alalım. İki tane karasayda alalım bari.
çekirdek var be.
İki tane alalım, o çok küçük.
Ama buna 35 lira vermesek mi? Bu alacağım.
Duyum dolayısıyla dişimle badem de kırarım.
Ha, tamam.
Ya bak 3 olan neresi? Dur ben de kendi hesabıma 3 kedi annesi yazacağım.
Oo! Öyle yaz. Şimdi arkadaşlar bakın, burada meyveler de var. Ben yanımda bıçak da getirmiştim belki meyve alırız diye. Şu an almadık. Belki akşam alırız falan. Olabilir yani. Ve ben Beşiktaş yurdunda kalırken elma almıştım kendime. Elmanın kilosu 25 lira yazıyordu. Yani altında 25 lira yazıyordu. Ben de öyle sandım. Piyasadan haberim yok tabii.
Geçebilir miyim Sinan Buket?
90 lira çıkmıştı. Aa, geç tabii ki. Ne gelecekmiş başına?
Yani şey diyor, hani o hasta geldiği zaman sen bütün bilgileri hatırlayacaksın diyor.
Peki o zaman.
Sonra ben
Şu anda biz de zaten hastalığın derdine düşmedik hocam. Biz anatomi zillisinin derdinde <laughs> konuşuyorduk yani. Neyse. Böyle geçiyoruz.
Var diye biliyorum.
Şu anda parka doğru gidiyoruz.
Bir tane ileride çeşme var.
Aynen.
Bence oraya. We don't wanna be like you.
Ya.
Dedikleri daha ne olabilir ki?
Dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda.
Kara
Abi. Millet
Ağacın içine bakın arkadaşlar. Çok iyi, resmen ayı evi gibi. Şu an zıplaya zıplaya gidiyorum. Ram pa pa pam. Sallanan salıncaktaki işimiz bitti. Şimdi sallanmayan. Ay sallanan. Köprüdeki işimiz bitti. Sallanmayan köprüdeyiz. İşte bir çeşme bulduk. Orada da bol bol var ama burada da var yani. Evet, Halil İbrahim soframızı kurduk.
Düşsem ne yaparsınız? Video çekersiniz. <laughs> Gülerim bu arada.
Şimdilik bizi idare etmek zorunda.
Beraber çekirdek kola yapmak için.
Ben de geleceğim.
Yok doktor. Bu şarkıyı çok seviyorum. 11'deyken hep dinliyordum.
Aynen. Tutun mu testlerini böyle?
Deli bedenimi deli pevime götüremedim ama denemedi bile demesinler.
Ormanın sesi. Ağaçlar jeolojik dipten geliyormuş gibi görünüyor.
Şu an hala oturuyoruz olduğumuz yerde ve Winx izliyoruz.
Okyanus ışığının derin karanlıkları. Aynı bilmecedeki gibi. Hazır mısınız?
Evet, çay içtim. Ve şimdi insanları rahatsız etmeden gidiyorum. 2 dakika biraz yokuş buralar. Bu böyle oluyor. İşte bu.
Sen yapamıyorsun. Sıkıntı yok.
Ben böyle böyle atlayacağım. Ben atlamayacağım ya.
Dur. Kolların.
Bana da göster ya, ne yapıyorsun?
Tamam, kendimi çekiyorum.
Kendini de göster.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bloom benim ama <laughs> bence bu birazcık Bloom. İlgi manyağı.
<laughs> Beni de göster.
Beni de göster deyip duruyor.
<laughs> Ama zaten benim vlogum.
Abi ben böyle çok güzel çıktım ha bak.
Tam beni de göster.
Benim vlogum diyor. <laughs> Tamam.
Sesim de bu yani. Bu kadar. Yani Neva'nın sesi benim yani.
Kızım yazıyorum şu an.
Kızım mı?
Evet.
Ha, beni mi sevmiş oldun?
Evet. Komik.
Fotoğraf kamerasını anladın mı? Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an hala vlogumun içindesiniz ve şimdi biz lavabo bulmaya gideceğiz Neva'yla beraber çünkü çok fazla şey içtik. Bu kadar.
Evet. Kola içtik arkadaşlar.
Şimdi Neva ile beraber lavabo arayacağız. Umarım bulabiliriz, değil mi Neva?
Evet, benim her yer lavabo aslında arkadaşlar ama.
Ya her yer lavabo falan değil şu an, biz fındık tarlasında değiliz. Bir gün sevgilim olduğunda onu buraya getireceğim, değil mi Neva?
Bu yoldan çıkmış arkadaşlar.
<laughs> Sus, öyle değil. Çekirdek kola yapmaya.
Aynen, ben de geldim.
Ya yürü git. Ben öyle bir insan değilim. Truncus pulmonalis.
Brachiocephalicus.
Brokoli, evet. Truncus brachiocephalicus. Arkadaşlar ben <laughs> kulübe gibi bir şey var dedim.
Salıncak var.
Ve salıncak var.
Aa, salıncak var, koş.
Ama dur, önce bir lavabo bulalım lütfen.
Evet.
Şurada olabilir mi? Arkadaşlar bunlar ne yapıyor?
Kendini çekiyormuş gibi yap, sonra böyle yap.
Ben de bunları çekeceğim.
Böyle yapar mısın?
Siyah şerit çekmişler ama. Ama şurada insanlar var Neva. Bak şurada da var. Şuradan belki yürüyerek gitmeli bir yeri olabilir sanki.
Demek ki işten
Evet, demin Ömer Erdem'iz yürüyerek <laughs> yürürken verdiğimiz tarife birazcık değişik duruyor olabilir ama aslında biz güzel insanlardık.
Şey, dur bir saniye.
Buradan çıkıp şurayı göster.
Evet.
Şuradan lavabo var mı diye bakacağız. Şurada çeşme var sanırım hatta.
Şey, bize neden <laughs> hiç kimse yazmıyor diye ağladıktan sonra yazan erkeklere çektiğimiz tarifi.
Ya. Evet, Neva'ya yazmıştı.
Evet.
Sonra biz de araya girdik. Ve engelledik.
Evet.
Umarım girebiliriz. Şuradan mı gitsek Neva? Şuradan dolanıp yukarı çıkalım gel. Şimdi geri iniyoruz arkadaşlar. Efekan yapma oğlum, gözün öyle kalır. Sosyal tesismiş arkadaşlar burası. O zaman lavabo burada beleştir değil mi Neva?
Bence evet.
Beleş olmasa bile en azından pas cihazı vardır.
Evet bence.
Evet, şimdi gidiyoruz. <laughs> Bakalım ne olacak. Ayı var. Mescit buradaymış. Sanırım lavabolar da burada. Sodamızı mı alıyoruz Neva?
Evet.
Sen de Neva'nın tuvaletini istiyorum arkadaşlar. Evet. Neva Kurt içeride şu anda. Değil mi?
60 lira zaten.
Ben yemeyeceğim de sen al. Ya da bir tanesinin yarısını böyle bitirebiliriz.
Tamam.
En azından şöyle lavaboyu kullandık ama ne karşılığında?
Artık ben de zengin bir kişiyim.
Gözleme karşılığında kullandık.
30 liralık.
Aynen öyle.
Ben kesin.
Şimdi bu Yıldız Parkı'ndaki sosyal tesisin menüsünün fiyatlarını gösteriyorum. Merak ederseniz bakabilirsiniz ki bunun güncel tarihi hani bu şu an. Şu an Eylül'ün kaçı?
Ve çok ucuzmuş.
24 Eylül'de böyle. İleride izliyorsanız eğer bu videoları bu kadar ucuz olmayabilir.
Evet.
Bunu gösterip bize iki tane soda mı verecekler gösterdiğimizde? Gel. Yan tutman lazım. Kamera öyle hepsi aynı videoda olacak ya.
Evet. Yan tuttum, yan tutmadım diye beni azarladı. Abi bize... Arkadaşlar Bloom benim. İlgi manyağı değilim normalde.
Tamam.
Tamam.
Adımızı aldık. Değil mi?
Evet. Şimdi ben size dişle soda açma nasıl olur onu öğreteceğim.
Ben de açacağım da şimdi.
Aynen.
Karnımız bayağı tok ama tadına bakmadan gitmek istemedik o yüzden.
Aynen. Gel şuraya şöyle koyalım. Patates.
Patatesli evet. Soğan yok değil mi içinde?
Aa. Yok kızım soğan.
Ha, teşekkür ederiz.
Al kızım.
Açken geleceğiz arkadaşlar ve şöyle evet 0,5 aldım. İşte sodamız ve gözlememiz elimizde, bunu parkta yiyeceğiz. Kadın Kastamonuluymuş, yani Karadenizli. Kastamonu kim Kastamonuluydu biliyor musun? Bu resmen bir tuzaklı park gibi. Ayağımız batıyor kuma battıkça.
Gel şuna bineceğiz şimdi.
Hani Minecraft'ta bir anda bataklığa düşmüş gibi hissettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuna bineceğiz.
Gözlememizi şuraya koyalım o zaman.
Şuna da oturabiliriz. Bunda da otururken de yiyebiliriz. Gel otururken yiyelim şunun içinde gel. Biz olsa buna beraber binerdik.
Evet.
Ben gösteriyorum.
Tamam önce sen göster.
Hadi 3, 2, 1 ilk açan kazanır.
Ama hayır.
3, 2, 1 ilk açan.
Koydun mu?
Evet. Ama arkadaşlar bu işi kim çıkarttı duymuştunuz değil mi? Ben.
Her ne kadar taklitler aslını yaşatsa da şu an ben boynuz kulağa geçer. <laughs> Neydi? Gün doğmadan neler doğar.
Boynuzun kulağa geçmesinden asla gocunmam. İyi bir eğitmenim.
Tamam.
Ya tabii ki ben böyle yapıyorsam influencerlar tabii ki böyle yapıyorlar. Benden çakma. Dikkat et, buraya koydum bunu düşmesin. Şimdi bunun tadına bakacağız arkadaşlar. Şimdi tadım yapıyorum. Olmuş.
Tamam. Sena bak.
Annemin yaptığı gibi.
Bu benim.
Tamam.
Annesinin yaptığı gibi ise demek ki çok kötü. Annesi Karadenizli çünkü.
Ya sus, bunlar da Karadenizli. Bunu yapanlar da Karadenizliydi yani.
Doğru.
Güzel.
Güzel. Ama Mehmet abinin kantindekilerin yaptığı kadar güzel değil. Kendi çekiyormuş gibi yap, sonra böyle yap.
Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Ben de bunları çekeceğim.
Böyle yapar mısın?
Basılı tutacaksın. İstersen kilitle şöyle. Heh. Şimdi bu karşımızdaki çocuklar demin birbirine sataşırken ben buna video çekmiştim. Hatta yanına geçerken de polisi ara polisi ara diye bağırmıştım. <laughs> Çocuklar bize bakmışlardı. Ben de sandım herhalde polisten korktular. Ama çocuklar beni anlamamışlar bile yani. Sadece bağırmama bakmışlar.
Bir şey söyleyeceğim. Ama polisin anlamını İngilizce biliyorlarsa biliyor olabilirler.
Evet, polis benzer bir şey yani. Ama nece konuşuyorlar anlamadık.
Deli Ahmet mi?
Biz demin kadın tuvalette gördük, o yüzden yabancı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Şu kız da çok küçük bir şeye benzemiyor bu arada.
Eşek kadar. Aynen. Sadece falan büyük. Ya ne yaptın lan?
Yaşamadı. Dur dur. Dur. Aslında tam bir...
Eşek kadar kızsın ya. Bu yabancılar görmemiş ya.
Gerçekten. Sus bize bakıyor mon. Ya anlıyorsa belki biliyordur.
Türkçe biliyor mu acaba? <laughs>
Türkçe biliyorsan buraya doğru bak kız. Sana diyorum kız. Her neyse, we are famous. Şu an blurlu bir kamera var çünkü ekranıma yağ bulaştı.
Uykum var. Yemin ederim. Aptal ya.
Bir dakika.
Ne? Arkadaşlar.
Düzelmedi ama neyse, ben şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Bir saniye. Biz bir keresinde hep beraber bayram günüydü sanırım. Şeye gitmiştik. Etrafta dolaşmaya çıkmıştık.
Aynen Kurban Bayramı birinci günü.
Sonra o gün de şey yaptık. Bir tane salıncak bulduk. Böyle ayakta durmalı, sallanmalı. Hani 5-6 kişi falan birden binebiliyor. Bindik, sonra bir tane küçük kız geldi yanımıza binmek istedi. Bindi, sonra o küçük kızın abisi geldi işte. O da geldi, beraber sallanıyorduk. İşte abisiyle tanıştık, konuştuk. 11. sınıfta 12'ye geçecekti falan filan. Sonra ben içimden çok düşündüm. Bu dedim bize Ben Efe'ye ne kadar benziyor. Hatta dedim çıktıktan sonra da oha keşke söyleyemedim alınır diye.
O 11. sınıfa geçiyordu. 12'ye değil.
Hayır, 12'ye geçiyordu.
11'e.
11'de 12'ye geçiyordu Neva.
11'e.
Hayır, 11'de. Sonra ya bir dur söylüyorum.
11'e.
Ondan sonra bu çocuk bir baktım akşam gece, o gece Instagram'da keşfetime bir hesap düştü. Bir de baktım ki bizim sabah gördüğümüz çocuk aslında influencer'mış yani. Ve 70 bin 80 bin takipçisi falan vardı.
Ve 3 aylık seni.
Hemen takip ettik, yorum falan yazdık da bizi fark etmedi. Tabii normal biraz fark etmemesi ama fark etse iyi olabilirdi. Konuşmuştuk bayağı. Evet arkadaşlar, şu an buradayım.
Şunu da atabilir misin? Ayakkabımın içindeki kumları atmak için buraya geldim ve burada kan var. Arkadaşlar kriminal bir olayın içine düştük. Bizi arayıp artık gelin dediler. Azar yedik ve hemen gidiyoruz. Şu kadınlar bize deniz tarafının nerede olduğunu sordular ama bilmiyoruz ki.
Tabii ki bilmiyoruz. Arkadaşlar etrafımızda gördüğüm şu an 3. çift.
Üçüncü sevimli.
Belki
Aynen.
Ben sesli. Çünkü neden sesli dedim? Bana küçükken <laughs> bozurdak diyorlardı. O yüzden sesli dedim.
ne diyorlardı?
Bozurdak. Dönüş yolundayız. O sallanan köprü değil. Şu an sallanmayan, şurada sallanan köprü. Arkadaşlar küçük kaplumbağaları görüyor musunuz?
Balığı görüyor musun? Şurada kocaman.
Evet. Şurada var bak şurada bir de şurada.
Evet.
Bunlar ördekler. Yani bu güzel bir göl. Arkadaşlar tişörtlerimizi çok beğendiler.
Arkadaşlar.
Çok mutlu olduk.
Karanlık çıkıyor.
Bunu okula giderken de giyin o zaman.
Giyelim. Dönüş yolumuzdayız. Tur tuvaletimiz geldi. Şimdi camide lavaboya gideceğiz. Şuradan.
Birazdan şey alacaktım.
Şimdi Semiha ile Hümeyra gitti. 6 yıl sonra biz bu Çırağan Sarayı'nda, nerede lan bu sarayın ismi?
Şu.
İşte şurada yazıyor ismi de. Mezuniyet yapacağız arkadaşlar. 6 yıl sonra değil, 5 yıl sonra.
Arkadaşlar. Belki ben mezuniyete gelmeyebilirim. Çünkü neden biliyor musunuz? 55 bin lira imişti. Ya hayır.
Hayır canım, geçen yıl 15.000 dediler.
Ha çok ucuzmuş. Tamam o zaman gidiyorum.
Evet. Ya zaten kendi maaşımız olacak.
Çok ucuz işte diye paraya.
55.000 de olsa bizim zamanımıza biriktiririz bir şekilde diye düşünüyorum.
Aynen. Tamam şu an aşağı gözüküyor.
Evet, şimdi biz Neva ile beraber Kadıköy'e gitmek için vapura bindik. Ama şarjım çok azaldığı için umarım bir yerde oturup şarj edebiliriz telefonlarımızı. Olmuyor. Şimdi eller havaya. Ben masaya koyacağım. Neyini atmayız herhalde manzara fotoğrafında. Dur. Demin kasiyer abi bize baktı ve dedi ki hiç de üniversite öğrencisi gibi görünmüyorsunuz dedi. Biz de dedik ki henüz yaşa takılacak yaşta değiliz ama teşekkürler yani.
Evet basıyor.
Neva ile Kadıköy sahile akmaya geldik arkadaşlar. Moda sahildeyiz. Şu an o lavaboda. Ben de gireceğim. Akbil'le giriliyor buraya. Böyle. Neva ile Kadıköy sahildeyiz. Yani Moda sahildeyiz pardon.
Moda sahil arkadaşlar.
Ve genel olarak sahili gezdik. Ben geçenki çocuğumu maalesef ki göremedim.
Arkadaşlar pazar günü
Yani o çocuğum çok güzel şarkı söylüyordu.
Moda sahil sanarsın, Moda sahil değil de. Ay ayağım gözüküyor.
Bomboş Ordu sahil gibi bir şey yani şu an gözümde. Çok güzel olmuş burası.
Tamam demek
Şimdi Neva ile burada oturacağız. Öyle soslu fıstık falan. Öyle bir şeyler içeceğiz.
kola, çekirdek.
Aynen. Kola çekirdek. Evet.
Affet beni gece vakti, ay doğmuş süzülürken.
Arkadaşlar deniz geceleri çok korkunç değil mi sizce de? Çok karanlık. Denize bakın. Harbi çok karanlık yani. İstanbul'u görüyorsunuz.
Vlogum burada sonlanacak arkadaşlar. Kadıköy sahilde oturduk ve birazdan gideriz. Neva ile oturuyorduk. Lavaboya ikinci kere gittim ve son. Arkadaşlar biz şu an Anadolu yakasındayız. Bizim yurdumuz Avrupa yakasında.
Abi Recep Tayyip Erdoğan Kızıl <laughs> İmam Hatip Lisesi üniformasının en ucuz ne? Üniforma.
Vlogumun sonunda şu şekil yıldızlar izlediğimiz bir anı koymak istedim. Aslında yıldızlar görünmüyor sizin de gördüğünüz gibi ama yine de ben görünüyorum. Ben de bir yıldızım.
Yemin ederim yıldızların asla görünmez.
Aslında en iyi son vapurda olur diye düşündüm. Şu an vapurdayız ve saat 11'i çoktan geçti. Yurda zaten geç kaldık. Öyle yurda dönüyoruz.